Bugün tohumumuz kodlandı. Şüphesiz insanız hepimizde ve bütün kötülükleri aştık. Yoğun ışık altındayız. Şu anda toprağa toplantılarımızı indiriyoruz. Bu şu anlama gelir. Bugün dünya planetinde göç kapılarını açabilmek için yapmakta olduğumuz her şeyin köz kayıtlaması yapıldı. Köz kayıtlaması derken kastettiğim <clears throat> ağırlığın hafiflediği bir sahanın diriliklere dil olup inmesi ve yoğunlaşmasıydı. Kurtuluş sahasıdır bu saha ve bu sahaya varabilenlerin hepsi kurtarılabildiler. Temel bilgi İslam olan insanın kutsal şafak olacağı bir dünyada herkesin kulluk yapması ve kontrol kurması için çabadır. Bu çabayı hepimiz teknikle kodladık ve başkanlık dili olarak kayda çektik. 4000 yıllık bir dönemi kodlattık. 4000 yıl süper sahalar kodlanmış halde kontrollü olarak kayıt yapacak. 4000 yıllık süper sahalanış gerçek ilmin kalemine çekildi. <clears throat> Bizler dünyanın sırrı olan ilim halikleriyiz ki bugün burada bu yoğunlukta bütün kültlerimiz kaynağa indiler. Asla hata yapmadık, yaptırmayız da. Ağırın hafifletilmesi için bugün bu yoğunlaşmanın gerçekleşmesi şarttı. Asla hata yapmadık, yaptırmadık. Temiz bir dönem için bu güç kapılarının tekniğini kayda aldık ve Türkiye kodlamasını toprağa, topluma indirdik. Ön gerçekliğimizde kaynağa iniş vardı. Kaynağa inmek bütünün kürsi sahalarına inmiş olmamızla mümkündü. Kontrol dışı bilgimiz yoktur. Doğanın gücü olarak buradayız ve bu yoğunlaşmayı görev geçişleriyle yapıyoruz. Tüplerin toprağa, topluma inme imkanı artık kalmadı. Tüm insanlık tüpsüz olarak bu çalışmaya dahil oluyor. Kucakladık hepinizi canlarım. Temiz bir doğal dürüm kodladınız bugün yine. Bütün kodlarınız tüm sahaları kayıtladı ve bitmiş hiçbir şeyin olmadığı bir dünya gücünü devreye aldık.
Kucakladık tümünüzü de. Kutsal ışıksınız, muktedirsiniz ve has insanlarsınız her biriniz. Kaç merdiven çıktığınızı sormayın. Tüm insanlığın kelam olduğu bir dünyada merdiven artık yoktur. Tüm sahalara inebilensiniz. Kendi yolunuzda, kendi tohumlarınızla kaynak olabilensiniz. Asla hatanız yoktur. Çok mutluyum. Dünya insanlığı geçişlerini yapma imkanına sahip oluyor. Tüm insanlığın gerçekliğinde bu var. Öfkemiz asla yok ve olmadı. Öfkeli olan kök kayıtlamaları yapamayacaktı. Biz öfkeyi aşanlarla görev taşıdık. İslam olanın ilmiyle bütüne hizmetçilik yaptık. Kucakladıklarımızın hepsi kodlanmış olanlardırlar. Tabuları yıkanlardır onlar ve toprak olanlardır onlar. Orta kapıların türevlerini kodlarlarken has olup yaptılar bunu. Oğullarını kaleme indirdiler ve ruhsuz olanları kodladılar. Süper insanlık realitesi dediğimiz bu kod, Allah'ın kültü olan ve bütünün gücü olan bir çok insanı kayda çekebilen İbrahim soyunun kaydıdır. Süper insanlık dediğimiz bu kayıtta tahdit yoktur. Her şey buradadır ve her şey has olarak kodlanmıştır. İnsanlık ilminden öte bir ilimdir bu ilim. Amon kodlarının örtüsünü örtebilen ve mutlak kurulları kodlayabilen İslam olanların dilidir bu. Erdiğimiz en büyük güç mühimdir. Mühimdir diye düşündürdüklerimizdirler. O güç ağır yükü hafifletebilen insanlıktır. Ekmeğim Allah'ın ilmidir. Yolum haktır. Yaşamım hastır ve ben hataları affedebilenim. Nefes olup nefes verdiğim sürece mühim olan ilimdir diyenim. Asıl dünyanın ruh sonsuzluğu olduğunu da insansıların ilme varıp anlayacakları bir gücü devreye aldım. Ama bu gücün ötesi de var. Etin ötesi de var. İşte ona ben atomların kültü olan ve hakkın kapısında kontrol kuran imparatorluk kültü dedim. Yet diğerim yok canlarım. Hepimiz bir tekiz biz. Eşya dediğimiz bu yaşamda kelam olanlarız biz. Aklın kapısında kulluk yaparak bütüne hizmetçiyiz biz. Bütün amacımız torbayı toprağa indirmektir. Bu torba insanlık torbasıdır. Bu torbaya bitki, hayvan ve tüm yaşam kodlamalarını kayıtlayarak forge kayıtlamaları yaptık.
Forge kalemiyle kayıt yaptık ve bütün kodlarımızı kontrol ettik. Et, kemik, insan ve biz oyuz canlar. Uzak, uzak planetlerin tüm insansıları da bugün buradalar. Hepsinden gerçek kayıtlamalar yaparak bütün kötülüklerin aşılabileceği tohumları ektik. Temel ilim Allah'ın ilmi ama ölü planetlerde bu ilmin ötesini de kodlamalıydık. İşte ocağa indirdiklerimizin tahlilsizliğinde kelam Allah'ın ilmi ve biz öte beri değil, tüm sahaların kürsi sahası olarak yaşama kaynak olduk. Enkarnelerinden söz ederler canlarım. Biz deriz ki ekmeği olan enkarneden ötededir. Her andır. Onun ses olup yaşama inmesinin anlamı yoktur. O her sahadır ve onun örtüsü yoktur. Onun pür, pür dikkat bütün çalışmaları izleyip anlama niyeti yetmez. Ekmeği hak etmeli, yolunu kodlamalı, murad ettiği her şeyi halik kılmalı ki has olabilsin. Arkamızda kimse yok canlarım. Bunu da iyi bilin. Biz beden alan tüm insanlığı kodlamaya indik. Hiç kimse arkamızda kalmadı. Biz ölüler diyarı denilen bu Türkiye çalışmalarında kodlayıcı kayıt yaptığımız planeti kontrol etmeye de niyetliydik. Ve bugün burada bu kontrolü sağlıyoruz.